Gel hadi. Gel. Gel, dal. Dal, gel. Gel. Aferin sana gel. Gel, aferin sana gel. Farsı Velet Nistan bura, harici Türkiye.
از کدوم ملک میایی؟
Ben Türkiye.
آه country ترکیه.
Türkiye country, ari.
آه.
To Pakistan.
آه ماشاءالله ماشاءالله.
Sağ ol, sağ ol. Ku.
آه ای.
بره سگا ببرم بره خونه در خدمت هستیم.
Sağ ol, sağ ol.
بله.
My dadaş, Çabahar. Sağ ol. İsmi çi abi?
من فیض محمد.
Muhammed. Muhammed. Yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre sürdükten sonra Hüseyin abinin arkadaşı Cevat abi beni aldı arabayla Kunarak'a getirdi. Kunarak'ta de iskeleye geldik. Burada çok nostaljik gemiler var. Şimdi onları göreceğiz. Esene başı.
Selamet baş.
Selamet başı.
بچکه مشتری پیدا
آبو دا
موچی انگم موچی گوڑا بزیره یا کارت میچی گے گندے گند پیدا گن بزیره شما من نورانی آجی من گوشگا۔
İki saat falan bekledik ama şanssızlığımıza işte Ramazan, şu anda insanlar oruç tutuyorlar. Kayık yok ortalıkta falan. Olsun, denize açılmayı verelim. Çok yorgun hissediyorum. Niye bu kadar uykusuzum ya? İki gündür çok az uyudum. Selam selam.
Selam.
Selam. Kubi abi. Selam. Kurbanı kurbanı kurbanı. Kurbanı. Hello. <laughs>
Amina, Amina.
Amina.
Amina. Fatima.
Fatima.
Ayşe.
Ayşe. Ayşe. Ayşe.
Is my daughter.
Ha, your daughter.
Yeah. Is my daughter Ayşe. Ayşe.
Ayşe. Ayşe. Ayşe.
Ayşe.
Selam.
Tata tata tata.
<laughs> on gün önceki Çabahar'daki selin hali. İnsanların hali. Bu abinin teknesi, abiler balıkçılık yapıyorlar. Şu tunayı da gösterir misin abi, tuna? Tuna fish.
Tuna fish.
Ha, onu da gösterir misin? Çok büyüktü ya. Aa, Yunus. Heyli hatarnak abi, heyli hatarnak, heyli hatarnak.
من الان پنج روز از دریا اومدم، سه ماه دریا بودم.
Sema.
الان
İki ay boyunca hiç denizden dönmeden mi denizde kalıyorsunuz?
آره، ما فقط دو ماه دو ماه در دریا میمانیم، دیگه نمیایم تو شهر.
Ne zaman gideceksiniz bir dahaki sefere?
الان لنجی که من داخلش بودم گازایل زده، پنج روز یا ده روز دیگه به دریا میرود، اقیانوس هند.
Sen ne tatlı bir şeysin ha. Yardım edeyim mi yardım? Şuma savar şu erdemi. Buraya mı? Oraya mı?
Rikan çakka. تو tire deme kunç.
Hoppa.
Sadece maro.
Yelkenler pora.
Hadi gel.
<laughs> Selam. Selam. Kurbane. O.
ما دوشین نمونی ما تایک ما بعد از دو ماه رن تیل تگم.
E keyif haydi.
منینگه.
Pardon.
آ منی یک چل یکی چی.
E çiçka zorta.
دوسد کپ تا که بندر آت که تم بلکه دوسد کپ.
Çi çi
بیپوری.
Okyanusa ağ atıyoruz be. Şu anda içinde bulunduğumuz okyanus deniz değil yani. Burası bir okyanus, Hint okyanusu. İlk defa bir okyanusu görüyorum ve görür görmez de Hint okyanusunun içinde balık tutmaya ağ atıyoruz. Buradan sonrası sonsuzluk kadar büyük bir okyanus yani. Geldiğimiz karalar şuralar. Yo, biz batıya bakıyoruz gerçi şu an. Şu taraf olması lazım o sonsuzluk gibi yerler. Herhalde bir on beş yirmi dakikadır bu ağı atıyor abi ya. Atıyor da atıyor.
این واری
Umut Benca. Ari, ah, Damit germaga. Damit, oy. Oy, oy.
Pata shop ya pata shop.
Abiler şimdi denizde oruç açıyorlar. Menüde aş var. Bu ne, bu ne aga?
Sambusar.
Sambusar. Ne, ne, ne nasıl nasıl bir şey sambusar? Ya bizim mücver bu ya. Mücver mücver. Bu dog. Dog, yoğurt, aş. Hı hı.
Forma, forma.
Hurma. Bizim mücverleri böyle küçük küçük yapmışlar. Balıkların burada olduğunu nasıl anlıyorsunuz diye sordum da bu bizim işimiz demiş, gerisi çok anlaşılmıyor.
<laughs>
Çukur. Ne? Godal. Ne?
Godal.
Godal.
Godal. Gumal.
Benim hiç dizi film izlemeye vaktim olmadı abi. Işık bırakmışlar buraya. İlk bıraktıkları şeyin başlangıcı ışıkmış. Ah, ışıklar da geldi. Elektrik geldi. Light.
Bar
Bari.
Bar demeli tata sarın endine.
Balıklar bak teker teker geldi işte böyle. Saftirik balıklar. Gerçi ne yapsınlar, ağı nasıl görsünler ya. Ağı, ağı ben görmem ki denizin altında, onlar nasıl görsün. Oo. <laughs> Arkadaş, <laughs> dost, nereden geldin buraya? Hey <laughs> balık. Adam öyle karşılıklı ağın bir ipin ucuna bir abi geçiyor, diğer ipin ucuna Vahit abi geçiyor. Böyle attıkları gibi toplamaya devam ediyorlar. Aralarda da balık çıkıyor. Bu böyle vahşi bir balık tutma şekli değil. Böyle ağlarla çevirip etrafından, ağlarla çevirip etrafından böyle. Şşt, Del. Aa, bu neymiş ya? Karides. Dur Del. Yeme hayvanı. Sen vahşisin. Canlı canlı yiyorsun sonra balıkları. Göze bak. <laughs> Vahşi.
Aha, bir tane de küçük karides daha geldi. Aha, öldürüyor yılan balığını. Ne yılan balığı? Aman abi, karidesten korkuyorum ben.
İstanbul دریا ماهیداره.
Are. O ne? İsmi çiğ aga bunun? İsmi çiğ bunun?
بور بور.
Bork.
اسم اون شوریده شوریده گران قیمتری ماهی گمایا.
Şuride. Bitmiyor. Atmaları yarım saat sürdü, toplamaları iki saat sürecek galiba. Daha önce mavi yengeç görmüştüm. Ali abiyle. Bu küçük bir yengeç. Ama gene de ne olur bundan? Bir şey olmaz bundan ya. Del. Oğlum senin burnunu ısırır o. Del hayır. <laughs> Alak. Burnunu tutarsa bırakmaz o senin. Oo, dişlere bak. Tipe bak, şeytan mısın lan sen? Oo, hareketlere bak. Yüzgeçin hareketlerine bak. Aa, yengeç de kaçmaya çalışıyor. Abi yengeç kaçmaya çalışıyor, yengeç. <laughs> Dişlere bak, dişlere. Bak sakın hareket etme ha. Ani hareketler yapma. Atlarım denize. Oha.
نیلی. داره کنده کا.
Dur der.
ای کا. ای شهر بچه نیلی. نیلی. ای چهار کیلو تو صحیح ہے، چیز کے کیلو تو صد هشتاد هزار.
Oha. Dürbün. <laughs> Hadi. Deste dert nakane. Aga.
سلامت باشی، سلامت باشی، سلامت.
Deste dert nakane. Aga deste dert nakane. Damıt gel. Damıt gel. Vahit aga damıt gel. Deste dert nakane.
خواهش کنم.
Sağ ol. Sağ ol. Hudafis. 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 Hadi gidiyoruz. Hudafis. Hudafis.
اوکی اوکی اوکی.
Okey abi.
پاکستان هست هست.
Ha ha.
دام پزشکی اونجا بیم هست. شفا شفا.
Arı arı. Arı arı. Damıt gel. Deste dert nakane. Hudafis. Gene geleceğim. Umit, Farsi de Umit.
امید امید امید.
Umit sağ ol. Damıt gel. Deste dert nakane. Çabahar'a gidiyoruz. Şöyle bir şey.
Kunarak'ta böyle öğlene kadar dolaşıp bir araba bulmayı planlıyorduk Hüseyin abiyle. Fakat planlar her zamanki gibi tutmadı. Şimdi Çabahar yol ayrımına kadar geldim Kunarak'ten yirmi kilometre bir saatte ve yirmi beş kilometre kadar yol ayrımından el ettim. Abi durdu sağ olsun. İsmi, ismini az önce söyledi, şimdi benim aklımda kalmadı sıcaktan. Şimdi biz kamyonun arkasında Çabahar'a gidiyoruz. Tamam. Evet gel. Düzelteyim mi buraları? Düzelteyim mi buraları? Na? Okey. Deste dert nakane, deste dert nakane. Hudafiz. Hudafiz, deste dert nakane. Demet gel. Demet gel. Memnun, memnun. Hudafiz. İç, aferin sana. Sen çok akıllı bir çocuksun. Yol kuçusu. Tan tan kuçusu, tan tan. Bir ayak daha mefta aldı. Öyle bir yamuldu ki şu an yere çarpıyor. Benim bunu şimdi el yordamıyla falan eğiyor olmam lazım. Şu anda iyi gibi. Tekere sürtmesin de. Ben bunu bir yere gidince ya tamir ederim. Tamir edilecek gibi değil zaten, paslanmış. Ya da artık o ayağı sökeceğiz. Selam Yakup Aga.
Selam.
Selam.
تو کجا تو کاریه؟ اشکال؟ چا کن نزن غذا خوری جا. چل.
Vallahi siz siz olun. Bu tavsiye falan değil. Herkes kendi hatasını kendisi yapıyor da. Gerçekten bilmediğin işi yapmayacaksın abi. Saatlerdir şu vites şeyiyle falan uğraşıyorum. Şuradaki vites çarklarını söktüm temizlemek için. Dedim ki ne var yani, şunları yerine takamayacak mıyım? Abi etrafımda çoluk çocuk falan filan geldiler gittiler. Kafam bir karıştı bir durdu, hiçbir şey yapamadım. Hakikaten de saatlerdir uğraşıyorum, daha hala vites ayarı yapacağım.
Una Android
گبر باشم بیا بر کجا تے کچھ
اے اصلا گبرا پان پسند کے نیم خاشه سمجھ تو کجا چلے آورتا نا دیگه من تو کوئی
تو کلو کو اجی ادر مہمان
لاکھوں بارے نہیں۔
Manga na baje so mang swan jani.
Amir Asel, Amir
E masi kinje, khatin masi kinje. To khatin masi kinje an kotto. E manga wali je e mi mi an atan kyo sang yo an. Mi yo an atan kyo. Kotto sa.
Tu et la chiva si mara marta
Meri to.
Ne?
Meri.
Ha?
Na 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 Meri.
No no, buradayız. Buradayız daha yatacağız, hastayız.
Hastayız ondan değil.
Hadi.
Hastayım. Ondan değil.